Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sucuklu çıtır börek yapacağız. Bu benim çok sevdiğim bir tarif. Buzdolabınızdaki malzemelerden yaratabileceğiniz, hızlıca yapabileceğiniz ve yaklaşık bir 15 dakika içinde hazır olan çıtır çıtır çok lezzetli börekler. Ben genelde ya pazar sabah kahvaltılarını yapıyorum ya da öğleden sonra çaya misafirim varsa ya da kendi canım çekerse o zaman tık tık hazırlayıp yapıyorum. Yapması çok kolay, çok az malzemeye ihtiyacınız var söylediğim gibi. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. 5-6 dilim sucuğum var. Yaklaşık 20 gram kadar çiçil peynirim var. İsterseniz kaşar peyniri ya da dil peyniri de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağım var ve de yarım yufkam var. Ben bugün bir tepsi börek yapacağım. Siz istiyorsanız malzemeleri ikiye katlayarak bir yufkadan da yapabilirsiniz. Şimdi yapacağımız şey gerçekten çok kolay. Şöyle yufkamızı, yarım yufkamızı açıyoruz güzelce. Bir yarısını dolduracağız. Diğer yarısını da daha sonra onun üzerine kapatacağız. Ben bu böreği yaparken şöyle bir çay bardağı kullanacağım ve çay bardağıyla ona yuvarlak şeklini vereceğim. Aklımızda bunu tutarak yufkamızın içine şöyle bir dilim kaşar, özür dilerim sucuk, yanına da bir dilim peynirle birlikte araya hafif boşluklar bırakarak şöyle güzelce dolduruyoruz. Daha sonra yufkayı ikiye katlayacağız ve çay bardağıyla şekil çıkaracağız. Bundan dolayı çok pratik olacak bu şekilleri çıkarmak. Şöyle hafif aralıklar bırakarak koyuyorum. Bütün malzemem bitene kadar yapıyorum bu işlemi. Sucuklarımı, peynirlerimi güzelce dizdim. Şimdi yufkamı şöyle bir ucundan alıyorum ve üst üste gelecek şekilde bütün malzememin üzerini kapatıyorum. Şimdi elime çay bardağını alıyorum ve de şöyle çay bardağını sucuklarım ve peynirlerim ortaya gelecek şekilde bastırarak yuvarlak kalıplarımı çıkartıyorum. Bu işlemin aynısını bütün yufkama uyguluyorum. Ondan sonra onları üzerine yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye alıyorum. Böreklerimin hepsine güzelce çay bardağıyla şekil verdim. Daha sonra onları yağlı kağıt serdiğim bir tepsinin üzerine aldım. Şu arta kalan yufkayı da atmıyoruz. Bununla da kanalımdaki pratik börek tarifini yapabilirsiniz. Harika bir börek oluyor da. Şimdi önümde şöyle çok azıcık su var. Parmak uçlarımı biraz suya batırıyorum. Ve de böreklerimin şöyle üstünden kenarından biraz yapışmalarını sağlıyorum. Çok fazla yapışmalarına gerek yok. Biraz tutsun birkaç yerinden yeterli oluyor. Ben bu böreği ilk yapmaya başladığım zaman yağda kızartarak yapıyordum. Öyle de çok lezzetli oluyor. Ama daha sonra bir gün bir fırında deneyeyim bakayım nasıl olacak dedim. Fırında da çok beğendim. Artık fırında yapıyorum. Çünkü bu şekilde biraz daha diyet biraz daha hafif oluyor. Aynı zamanda daha da kolay oluyor. Şöyle kenarlarını elimle biraz bastırıyorum.
Şimdi son işlem olarak şurada erittiğim tereyağını bir fırça yardımıyla güzelce böreklerimin üzerine koyuyorum. Bu hem lezzet veriyor hem de daha çıtır olmalarını sağlıyor. Ondan dolayı bu adımı atlamamanızı tavsiye ederim. Hepsinin üzerine koyacağım. Ondan sonra 180 derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim. Çok hızlı bir şekilde pişiyorlar. Yaklaşık 10-12 dakikada hazır olacaklardır. Güzelce kızardığını görünce fırından alabilirsiniz. Ondan sonra nasıl gözükmesi gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Böreklerim tam 12 dakikada piştiler. Ondan sonra onları fırından aldım ve şöyle bir servis tabağının üzerine koydum. Gerçekten harika çıtır çıtır gözüküyorlar ve mutfağımda inanılmaz kokuyor. Onu belirtmek isterim. Hemen bir tanesini de yanmamayı umarak şöyle tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Gerçekten gözüktüğü kadar çıtır çıtır. Sucuğun, ben zaten sucuk çok sevdiğim için benim için çok mükemmel. Ben bu böreklere bayılıyorum. Umarım sizler de evinizde yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz her zamanki gibi Instagram üzerinden fotoğraflarınızı bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.